Antarktika'nın arkasında bir duvarın olduğunu, orada bir duvarın olduğunu, 20 kilometre çapında bir duvarın olduğunu, bazı belli bir noktalarda geçişlerin olduğu, geçiş kapılarının olduğu, o kapılarından normal şey kapılar değil bunlar. Hani spiritüel kapılar ya da metafiziksel kapılar değil. Bildiğin fiziki kapılar. Yani buzulların 20 kilometre kalınlığındaki buz duvarının arasından geçit kapıları var. Ve orada bir yaşam var. Arkasında bir ekosistem var. Neler var neler, ne dünyalar, ne yaşamlar var orada. Hepsi gizleniyor.
Buzulların arkasında bir hayat mı var?
Var.
Kim yaşıyor orada?
Biz insan olmayanlar yaşıyor.
Efendim?
İnsan olmayan varlıklar yaşıyor.
Bak bakalım be arkadaş, nerede bu kapı? Abi çabuk ol. Saatte 150 litre yakıyor. Tamam abi, kapı buradadır. İnip bakalım.
Nerede abicim bu kapı? Kapıyı ara ara ben hala bulamadım. Helikopterle buzun üstüne indik. Daha ne yapalım? Daha ne kadar arkasına gideceğiz bu kutupların? Neredeydi abi? Kapı vardı burada. Kapı vardı bir tane. Kapıyı nereye götürdünüz? Hay Allah ya. Ben baya baya Türkiye'de doğmuş, Edirne'nin İpsala ilçesinden olan bir arkadaşınızım. Ve buzulların üstündeyim. Ne demek buzullarda insan dışı varlıklar yaşıyor? Anlayamadım gitti.
Ahmet iyi bak be ya. Dünyanın parasını harcadık. Para bulmaya geldik. Yine parayı bulamadık. Bul şu kapıyı. Yusuf Güney, Allah belacını vermesin. Ne kapı var ne bir şey var. Sadece bizim paralar gidiyor uçarken.